Her gün bir mesleği denediğimiz seride bugün Salon Novia'dayız. Bayan kuaförü olmayı deneyeceğim. Hadi videoya geçelim. Heyecanlı mısın abi? Biraz heyecan.
Ben mi? Yok.
Balıkesir'de kaç yıl oldu abi?
yirmi sene oldu.
yirmi seneden beri beraberiz. Yani benim çocukluğumu bilir.
Hı, şurada.
Şöyle işin ehlinden öğreniyorsun şu anda.
Evet.
Bu dalgalı presi neredeyse Balıkesir'de yapan neredeyse hiç yok.
Tut bakalım.
Tamam. Kesimi yaparken kulaklık takmamda bir sorun var mı? Tamamdır.
Merhaba arkadaşlar, bugün yanlış kesilen ve yakılan saçı düzeltmeyi gösteriyorum öncelikle.
Çocuk da geldi ama bilmiyorum iş yapabilecek mi, patronu kuzeni diye bir havalar bir şeyler sanki.
Hiç yapabileceğe benzemiyor.
Ya ben müşterinin saçını yaktım da.
Aferin.
Yani bir şey olmaz değil mi?
Olsun, bir şey olmaz değil mi? Ay.
Kökü, kökü onda uzar.
Değil mi?
Uzar, evet.
Bence de yani. Bence de bir şey olmaz.
Müşteri ne dedi?
Kovdum. Bir şey demedim.
Müşteriyi de kov.
Müşteriyi kovdun.
Çık oğlum dışarı. Çık. Bir daha da gelme.
Her gün bir mesleği denediğimiz seride bugün Salon Novia'daydık. Yanımda Ömer abi var. Söylemek istediğim bir şey var mı Ömer abi?
Bir günlük de olsa Azat'a bugün mesleği gösterdik. Sizleri de bekleriz.